Ali sormuş, doğru çevredeki insanlarda günlük yaşamın içerisinde yer almakta ve günlük yaşamın manipülasyonlarına maruz kalmakta. Örneğin cinsellik, maddecilik ya da kariyerizm gibi. Bu durumda doğru çevredeki insanların güvenilir olduğu söylenilebilir mi? Doğru çevre derken gruptan bahsediyorsun. Şimdi gruptaki arkadaşların, bak iki çevremiz var. Bir dışarıdaki dünyamız ve gruptaki çevremiz. Grupta sadece manevi ilerleyişimiz için birbirimize destek oluyoruz. Grupta ticaret yapmıyoruz. Eğer evinde musluk bozulduysa, evinde de bir grupta da diyelim ki bir tane muslukçu var. Onu çağırmıyorsun musluğu tamir etsin diye. Yani gruptan arkadaşım o kazansın deyip onu çağırmıyorsun. Diyelim ki avukata ihtiyacın var ve grupta avukat var. Onu tutmuyorsun. Biz aramızda ticaret, iş yapmıyoruz. Sadece maneviyatı çalışıyoruz. Neden? Çünkü ticaret yapmaya başlarsanız aranızdaki sevginin saflığını kaybedersiniz. O zaman dost sevgisine gelemezsiniz. Çünkü biz egoist, zayıflarız. Ondan sonra diyelim ki davanı kaybetti. Ne yapacaksın? Onu bir daha sevemezsin. <laughs> Bitti. Manevi hayatını da unut. Nasıl seveceksin onu? Davamı da kaybetti zaten. Ya da musluğunu yanlış tamir etti. İstediğin gibi yapmadı bir işi. Nasıl seveceksin? Hayatın sonuna kadar kafanda Ali benim işimi doğru yapmadı. Hiçbir zaman sevemezsin. O yüzden grup içerisinde maneviyatımız ayrı. İş hayatı dışarıda halledin. Grubun içine o tür şeyleri sokmuyoruz. Tamam. Onun için bayağı bir olgunlaşmamız lazım.